MUSKİ Genel Müdürlüğü, Fethiye Ölüdeniz Mahallesi Ovacık mevkiinde içme suyu hattı olmayan turizm merkezleri için bin beş yüz metre hat yaparak bölgeyi suya kavuşturdu.
Burada Muğla Büyükşehir Belediyesi Sayın Ahmet Aras Başkanımızın talimatıyla MUSKİ olarak bin beş yüz metre içme suyu şebeke hattı imalatı yaptık. Bu şebeke hattı imalatıyla turizm tesis alanları ve yapılar ilk defa su kullanılacak. İlk defa içme suyu hattına kavuşuyorlar bin beş yüz metre hattı. İlave olarak Büyükşehir'le birlikte iki bin iki yüz metre iki yüzlük düktil hat imalatı yaptık. Bu iki bin iki yüz metre düktil hat imalatıyla Belcekız mevkiinden Ovacık mevkiine su iletimini sağlayacağız. Bu su iletimiyle ilgili Ovacık'ta yaz aylarında yaşanan basınç sorunları ve su kesintilerinin önüne geçeceğiz. Özellikle Ovacık mevki turizm alanı olduğundan dolayı yaz aylarında yoğun bir kapasite artışı oluyor otellerde ve su kesintileri ve basınç sorunları yaşayabiliyoruz. Biz bu hattı tamamlayıp devreye aldıktan sonra kalıcı olarak bu sorunu çözmüş olacağız. Özellikle turizm tesis alanında sondaj suyla ve su tankeriyle su, su iletimini sağlıyorlardı bu insanlar. Yani tankerle dökme suyla su taşıyorlardı. Şimdi bu hattan inanılmaz derece mutlular. Yolun üst yapı öncesi bu sorun çözülmüş oldu. İnsanlar çok mutlular. Hem altyapı olarak hem üst yapı olarak. Ölüdeniz çünkü yolu Fethiye'nin, yani Ölüdeniz dünyanın göz bebeği. Üst yapı olarak da artık yakışan haline, sıcak asfaltına kavuşuyor. O yüzden insanlar çok mutlular.
Çok yararlı bir çalışma. Çünkü daha önce taşıma suyuyla kullanıyorduk. Müşteriler gerek bizim hizmette, sektörde ister istemez sıkıntılar doğuyordu.
Büyük bir yatırım. Güzel, yani sonuçta burası e, turizme açılan bir pencere. E, geç bile kalınmış bir proje ama e, sağ olsun e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras e, güzel yatırımlarla bizi desteklemeye, bizi turizmde öncü olmaya e, desteklemeye devam ediyor. Burası belde belediyesiyken bile o Ölüdeniz Ovacık hattı arasında hiçbir hat yoktu. İçme suyu hattı yoktu. Şu anda o yapılıyor. Yeni döşeniyor. Hani eski vardı da değiş, değişiyor değil. Hiç yapılmamış. Tankerlerle falan e, bu şekilde sağlanıyordu. Mesela isim saymak istersem iki üç tane otel var o güzergahta. Bir de şimdi şeyimiz var, teleferiğimiz var. Babadağ teleferik. E, bu, buraya dahi tankerlerle su sağlanıyordu. E, şimdi e, kapılarına kadar MUSKİ suyu getirdi. Çok daha rahat tabii ki.